Vay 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 vay.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın set arkasının çekimlerinin kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınıza geldim. Yalı Çapkını'nı sevenleri kanalıma bekliyorum. Dizinin yeni bölümden çekimlerinin set arkası güzel görüntüler, aşk dolu anlarını sizlere aktarmaktayım. Dizinin ekibi set arkası keyifli eğlenceli kareleriyle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını hayranları yorum kısmında hangi karakteri daha çok seviyorlar yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Yalı Çapkını'nın yeni bölümden neler bekliyorsunuz? Yeni bölümde neler olacak? Beklentileriniz nelerdir? Yorum kısmında yazmanız yeterlidir. Dizinin oyuncularının ekibiyle birlikte eğlence dolu görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Dizide en çok hangi karakteri seviyorsunuz? Yorum kısmında yazabilirsiniz. Videomuzu da beğenmeyi sakın unutmayın. Videomuzu beğenerek paylaşsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın.